Selam dostlar, Vo Car'dan yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımızda üç yüz otuz beş bin liralık fiyatıyla Golf yedi var.
Aslan Beats.
Golf yediden bahsedersek biraz, araba dört metre yirmi beş santim uzunluğunda, bir metre yetmiş dokuz santimetre genişliğinde ve bir metre kırk beş santimetre yüksekliğinde bir araba. Araba C segmenti binek bir araç olarak geçiyor. Arabanın bu kasası iki bin on üçte üretime başlanıp iki bin on yediye kadar sürdürülmüş. iki bin on yediden sonra Golf sekiz kasasına geçmiş bu araba. Arabanın ön tasarımından bahsedersek biraz, bu araçta halojen farlar var. L E D farlar opsiyon olarak tercih edilebiliyor. Fakat bunu tercih edenlerin sayısı çok az çünkü biraz cep yakıyor bu. Ama halojen farlar da bu arabaya biraz, yani L E D'ler kadar olmasa da yakışıyor. Ön panjuru da zaten bildiğimiz normal Golf panjuru. Gay-, gayet yakışıyor bu arabaya, güzel. Plakalık da hemen logonun altına yerleştirilmiş. Altta da sis farlarını göremiyoruz maalesef. Keşke sis farları olsaydı bu araçta. Ama canı sağ olsun Volkswagen'in. Golf'lerin orijinal fabrika çıkışı tekerlekleri var bu araçta. yüz doksan beş altmış beş on beş. Bu tekerlekler e, küçük inçe sahip olsa da yine de iş görüyor yani. E, şöyle diyeyim size. Golf'ün bu tekerlekleri kullanmasındaki amaç konfor sağlamak ve gerçekten konforu sağlıyor bu tekerlekler. Kaputu açacağız. Amortisörlü bir kaput bekliyorum. İnşallah öyledir. Ya bak bak bak. Amortisörlü kaput. Volkswagen'in dört silindirli bir nokta altı litrelik motoru kullanılmış. Bu motor iki yüz otuz Newton metre torka ve doksan beygir güce sahip. Motor gayet temiz tutulmuş bu arada. Fabrika değerlerine göre arabanın hızlan-, sıfır yüz hızlanması on bir nokta dokuz saniye. bin iki yüz seksen kilogramlık hatchback bir araba için bu rakamlar gerçekten çok yüksek. Daha düşük olmasını beklerdik. Onun haricinde fabrikanın verdiği maksimum sürat ise yüz seksen beş kilometre bölü saat. bir yetmiş beş boyum var. Ön koltuk bana ayarlı. Yani diz mesafe düşündürüldüğünde dört parmaklık bir mesafe var. Onun haricinde dik konumda oturmama rağmen yine kafam tavana çarpmıyor. Yani, e, hatchback olmasına rağmen yüksek olmuş. Yalnız üç kişinin oturması için pek rahat değil burası. Şaft tüneli çünkü çok yüksek konumlandırılmış. Daha önceki Golf'lerde de gördüğümüz gibi. Koltuğun arka kısmında hava menfezlerimiz var. Bu arabada koltuk döşemesi olduğu için şunu kaldıracağım. Ee, kolçaktan bahsetmek istiyorum. Koltuğa indirdiğimizde iki tane bardaklık var burada. Onun haricinde bahsedeceğim şey şuydu.
Arka bagaja buradan uzanıp istediğiniz eşyaları alabilirsiniz. Yolculuk esnasında arabayı durdurmadan arka bagajdaki e, malzemelerinizi çıkarabilirsiniz bu sayede. Arka kapı açma kulpları krom kaplı. Onun haricinde detaylandırılmış şöyle. Elektrikli açılır camlar var araçta. Onun haricinde hemen kapı kolunun arkasına bir tane hoparlör yerleştirilmiş. Bu da ses sistemine zaten bakacağız birazdan. Şöyle inelim. Dediğim gibi yani burada üçüncü kişi rahat oturamaz kardeşim. Bebek oturur anca burada. Kokpitten bahsetmek istiyorum. Ee, direksiyon gördüğümüz gibi her zaman Volkswagen'in kullandığı direksiyon olmuş. Yani her türlü tüm araçlarında bu direksiyonu kullanmışlar. Direksiyondan multimedyayı kontrol edebiliyoruz. Onun haricinde yol bilgisayarını kontrol edebiliyoruz multimedyadan. Hayalet bir ekran yok. Hayalet ekran olmasını isterdik. Hayalet ekran Golf yedi buçuklarda var. Bu da yani yedi buçuğa çevrilebilir ama pek bir masraf istiyor. Ortada e, yol bilgisayarı, sağda hız göstergesi ve solda motor devir göstergesi var. Multimedyadan bahsetmek istiyorum size. Multimedya ekranından biz arabayı kontrol edebiliyoruz. Yani yol bilgisayarı buradan da kontrol edebiliyor. Onun haricinde gayet güzel bir ses sistemi yerleştirilmiş Volkswagen bu arabaya. Biraz alt tarafa geldiğimizde ise manuel olarak kontrol edilebilen bir klima görüyoruz bu araçta. Klimanın hemen altında bastığımızda açılır bir saklama alanı. İçinde de e, bir tane U S B çıkışı var bu araçta. Çakmaklık girişi hemen arkaya konumlandırılmış, o burada değil. beş ileri bir geri şanzımana sahip bu araç. Vites topuzunun arkasında da bardakları koyabileceğimiz bir saklama alanı var. Gayet tutma yerleri var, güzel olmuş. Fiziki bir park freni yok bu araçta. Otomatik bir park freni var. Onun haricinde yokuş kalkış, yokuş kalkış desteği de var bu araçta. Kolçak ileri geri hareket etmiyor. Yalnız açılıyor. Gayet güzel bir geniş saklama alanımız da var burada. Kapı açma kolları yine krom kaplı arkada gördüğümüz gibi. Merkezi kilit sistemi var burada. Bunlar bir ayna yok bu araçta fakat ayna ısıtması var. Bu da güzel olmuş yani yağmurlu havalarda aynanız, aynanızı net bir şekilde görebilirsiniz. Kapı kolunun alt tarafında ise dört camı otomatik olarak açıp kapatabileceğimiz düğmeler var. Direksiyonun sol tarafında farlarımızı açabileceğimiz kontrol tuşları var. Klima menfezleri sağ ve sola iki tane, ortaya iki tane olarak yerleştirilmiş. Bu da gayet güzel. Hemen klima menfezlerinin orta kısmında da dörtlülerimiz var. Torpidonun içi yine kumaş kaplı. Kapı kolları yumuşak malzemeyle kaplanmış. Saklama alanları kumaş kaplanmış. Direksiyonun üzerindeki kaplamalar yine yumuşak. Şöyle torpidoya kadar da yumuşak malzeme geliyor. Ayrıca şuraya kadar da yumuşak malzeme geliyor. Fakat şuranın altı sert malzeme.